Selamünaleyküm kardeşler. Cahil Mealciler iki adlı videoyu çekmeye başlıyoruz. Bugünkü konumuz onların iddiasını çürütmek. Mesela diyorlar ya, Peygamber Efendimizin tek mucizesi Kur'an-ı Kerim'di. Bunun başı, bunun dışında hiçbir mucizesi yok diyorlar. Peki bu fikir nasıl başladı, nerede yayıldı ve bu fikrin öncü isimleri kimlerdir? Bunları bugün konuşacağız. Başlarken ilk önce yeniden Aligarh ekolünün kurucusuyla, yani önceki videoyu izlemeyenler için kısa bir hatırlatma olarak tekrar ona değinerek başlıyorum. Bu ekolün kurucusu Hindistan'da İngiliz yönetimine yakınlığıyla bilinen Seyyid Ahmet Han'dır. O bin sekiz yüz yetmişli yıllara kadar ehli hadis görüşünü benimsemekteydi. Bu dönemde oryantalist misyoner William Muir'in Hazreti Peygamber hakkında yazdığı eserini eleştirmekte ve ona cevap vermekte, cevap vermeye çalışmaktaydı. Ancak Kur'an yorumundaki aklı merkeze almaya başladığı söz konusu tarihten itibaren onun için yeni bir dönem başladı. O William Muir'in görüşlerinden etkilendi ve şu sonuca vardı. Kütüb-ü Sitte hadisleri Müslümanların ilk birkaç kuşağının yaşantı ve düşüncelerinin kaynaklarıydı. Bütün bu sebeplerle de ona göre sahih hadis yok denecek kadar azdı. Sadece Kur'an'ın ruhuna uyan ve aklın süzgecinden geçirilen hadisler makbul olabilirdi. Seyyid Ahmet Han'ın çalışmaları Ehli Kur'an, Kur'aniyun ekolünün altyapısını oluşturdu. Bu ekole göre Müslümanların gelişmesini engelleyen en önemli neden din algısını besleyen hadislerdir. Dolayısıyla hadisler dini bir kaynak olarak kabul edilmemeli, Kur'an ile yetinilmeli, yetinilmelidir. Zira Kur'an peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem tefsirine ihtiyaç duymayacak kadar açıktır. Onlara göre peygamberimizin Kur'an'dan başka mucizesi yoktur ve namaz için kıbleye dönmenin şart olmadığını söyleyen bir anlayışa göre hadislerle ve içtihatlarla amel etmek ise şirktir. Bakın ne diyor? Şirktir. Abdullah Çekralevi ölümü bin dokuz yüz on dört, Ahmeduddin Emritseri ölümü bin dokuz yüz seksen beş, Muhammed Eslem ölümü bin dokuz yüz doksan beş ve Gulam Ahmet Perviz ölümü bin dokuz yüz seksen beş ekolün önde gelen isimlerindendir. Bu fikir Hindistan'da doğdu, orada varlığını sürdürdü fakat bütün dünyaya Mısır üzerinden yayıldı. Peki neden Mısır? Yine bu konuya Ramazan el-Buti rahmetullahi aleyh o bu konuya değiniyor. Bu proje Mısır İngilizler tarafından işgal edilince başlamıştır. Osmanlı Devleti yıkılınca ve hilafet kaldırınca bu fikrin daha da yayılmasına zemin hazırlamıştır. Mısır o günlerde İslam dünyasının ilim kürsüsü hükmündeydi. İnsanlar namaz kılmak için Kabe'ye yöneldikleri gibi ilim için de Mısır'a yöneliyorlardı. Her ne kadar İngiltere silah gücüyle herkese boyun eğdirmiş olsa da bu kalıcı değildi ve Ezher'i etkilemiyordu. Bu yüzden içeri sızmaları gerekiyordu ve bu konuda hiç tereddüt göstermediler.
Oraya sızmanın tek bir yolu vardı, o da o günlerde Müslümanlarda varit olan bir duyguyu kullanmaktı. Geri kalmışlık. Bu noktada, bu noktadan girmek ise Batılıların ilimde nasıl ilerlediğini gözler önüne sermekle olabilirdi. Zaten bu sırada da Müslümanlar neden geri kaldıklarının sebeplerini araştırıyorlardı. Sömürgeci sistem, vesvese ve tuzak Mısır'daki alimlerin kalbine böyle girdi. Onların fikri şunu gerektiriyordu. Din ile bilim ayrı şeylerdir. İkisinin uyum içinde olması mümkün değildir. Müslümanlarda gelişmek istiyorlarsa eğer, o halde Batı Hristiyanlığa nasıl bakıyorsa biz de aynı şekilde İslam'a bakmalıyız. Onlar özgürleşmeyi modern bilimin kabul edemeyeceği gaybi inançlardan kurtulmada aradılar. Daha sonra da bu dinde reform hareketini doğurdu. Yani, yani Seyyid Kutub'un şöyle bir sözü vardı. Yani diyor ya, her reform bir deformdur. Bu söz aslında bu meseleyi çok güzel bir şekilde açıklıyor. Yani dinde reform yaparsan bu deform olur. Yani dini bozarsın. Yani reform yapamazsın. Yani dinde reform olmaz. Neyse odur. E, belirli meselelerde. Yeni meselelerde tabii yeni içtihatlar yapılabilir. Ama sen komple temeli bozamazsın yani hiçbir şekilde. Temeli bozarsan bu dinde bidat olur. Modernist harekette önde gelen isimler: Afgan ile başlayan yeni İslamcılık çığır, çığırı, Mısır'da Muhammed Abduh ve izinde gelen Ferid Vecdi, Kazanlı Musa Carullah, Hindistan'da İkbal tarafından geliştirildi. Bunu örnek olarak Muhammed Ferid Vecdi'nin İlim ve Felsefe Işığında Hazreti Muhammed'in Hayatı adı altında makale serisidir. Bir bölümde şöyle demektedir. Okuyucularımız mucizeler konusunda aşırı gitmeme ve bazen zorlamalı da olsa elden geldiğince mucizeleri olağan durumlarla izah etme hususunda çok titiz olduğumuzu söylüyorlar. Tarihi çalışmalarında subjektif yöntemi kullanan bazı oryantalistlerin Siyer'e dair yazdıkları, Siyer'e dair yazdıkları pek çok kitap ve çalışma da bu yöntemle yazılmış olan çalışma örnekleridir. Bu yöntemi kullananlar Hazreti Muhammed'in şahsını övüyorlar, güzel özelliklerinden övgüyle söz ediyorlar fakat okuyucuya asla lazım olan nübüvvet ve vahiyden bahsetmiyorlar, işlerine gelmediği için olaylara ve haberlere bağlayıcılık kazandıran senet ve rivayetlere önem vermiyorlar. Mütevatir sünnet, hatta Kur'an'da sabit olan mucizeleri amaçlarına hizmet edecek bir şekilde zorlama ve dolambaçlı yorumlarla olağan durumlar olarak anlatıyorlar. Ee, mesela Kur'an'da açıkça geçtiği halde ebabil kuşunun çiçek hastalığı, İsra hadisesini ruhi bir seyahat, Allah'ın Bedir Savaşı'nda Müslümanların yardımına gönderdiği melekleri ise ondan gelen bir moral destek olarak yorumluyorlar. Yani bu aslında e, Menar ekolünün yapmış olduğu bir tefsirdir. Tabi onlar tam olarak e, Kur'aniyun değiller ama modernistler. Yani birbirlerinin arasında bir bağlantıları var. Sadece e, bu konuda o kadar çok Diğer Kur'aniyun gibi komple bütün hadisleri inkar etmiyorlar. Ama onların da böyle modern yorumları var ve ben bu yüzden onları da sevmiyorum açıkçası. Ama şunu söylemek istiyorum. Mesela şimdi Kur'an, Kur'ancılara baktığımız zaman işte hadis-i şeriflerde geçen mucizeleri kabul etmiyorlar. Tamam ama e, Kur'an-ı Kerim'de geçen mucizeler var. Onları niye kabul etmiyorlar? Yani aslında onların kafasındaki peygamber algısı, vahiy algısı, Allah algısı aslında e, bakıldığı zaman yani bu ifadeyi kullanmak biraz zor geliyor ama bizimkinden daha farklı. Yani ehli sünnetten daha farklı bir algıları var. Yani peygamberin bile mucizesi yok diyebiliyorlar. Apaçık ayetler var Kur'an-ı Kerim'de. Peygamberin mucizesini gösteren ayetler var. Neden mesela aynı şekilde bu şeyleri konuştuğumuz zaman neden Musa Aleyhisselam'ın ya da İsa Aleyhisselam'ın ya da İbrahim Aleyhisselam'ın mucizeleriyle bir problem yaşamıyorlar da Hazreti Muhammed'e gelince o zaman onun mucizeleriyle problem yaşamaya başlıyorlar? Yani ben bu soruyu onlara soruyorum. Eğer bu video izlerlerse bunun cevabını versinler. Neden diğer peygamberlerin mucizelerini inkar etmiyorsunuz da sadece Hazreti Muhammed'in mucizelerini inkar ediyorsunuz? İşte böyle dolambaçlı yorumlarla işin içinden çıkmaya çalışıyorsunuz. İsra, mesela İsra hadisesi anlatılırken neden bedenen gitmedi diyorsunuz? Neden ruhen bir seyahatti diyorsunuz? Orada ruhen diye bir ifade var mı o ayette? İsra suresinin birinci ayetinde ruhen ifadesi var mı? Eğer ki siz Kur'an yetiyor diyorsanız neden bu, bu ayetin üzerine böyle bir yorum yapıyorsunuz? Lütfen eğer bu videoyu izliyorsanız cevap verin. İşte bu şekilde mucizeleri inkar edenler bazı problemleri işinden çıkamayacaklarından dolayı bu ümmetin gençlerini ateizme ve deizme doğru sürüklemeye devam ediyor. Bakın aslında ben çok kişiyle konuştuğum zaman mesela ateist ve deist olarak hemen ilk saymaya başladıkları isimler genellikle hep onlardan oluyor. Hep bu Kur'aniyun ekolünden oluyor. Yani Türkiye'deki o isimler, şimdi o isimleri burada zikretmek istemiyorum. Ama her zaman zehri onlardan kapıyorlar. Başka örnekler verecek olursak mesela Nebevi siyerini, Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem sadece onun beşeri yönüyle anlatanlar Sasani ve Bizans'a karşı birkaç eski kılıç ve gerçekleşmiş fetihleri nasıl açıklayacaklar? Siyer'e bu gözle bakanlar Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Arap Yarımadası'nda uyguladığı o muhteşem hukuk karşısında şaşkınlıklarını gizleyemiyorlar. Çünkü Araplarda kültür ve medeniyet geleneği yoktu. Zira sosyologların belirttiği gibi iyi bir hukuk ancak medeniyet ve kültür bakımından gelişmiş toplumlarda oluşabilir. Buna rağmen Peygamberimizin gerçekleştirdiği bu devrimle asr-ı saadet yaşandı. Onların dediği gibi başka hiçbir mucizesi bile olmasaydı bu onun peygamberliğine delil olurdu. Çünkü bu öyle bir mucize ki kömürleşmiş bir nesilden adını tarihe altın harflerle yazılmış bir topluluk meydana getirmek.
Son olarak da bu konuda Hüseyin Heykel'in Muhammed'in Hayatı adlı eserine değinmek istiyorum. Kitabın mukaddimesinde şu sözleri kullanıyor. Bakın buraya çok dikkat edin. Ben siyer ve hadis kitaplarını değil, bilimsel yöntemi tercih ettim. Bakın ne diyor. Siyer ve hadis kitapları bilimsel olmuyor ama onun yöntemi bilimsel oluyor. Peki o halde şu grubun günümüzdeki takipçilerine sormak gerek. Buhari'nin her kelimeyi ve her harfi çok hassas ölçülerle yaptığı rivayetler mi ilim dışı ya da sezgi ve tahmine dayanan yorumlar mı? Ve bu da bilinmeli ki modernistler sadece mucizelerle değil, İslam hukukuna da saldırdı ve reform yapmaya çalıştı. Ama karşılarında büyük ruhu alimler buldular. Yani bu bunların söylemiş olduğu aslında öyle bir çelişki ki mesela siyer ve hadis kitapları, siyer kitapları, hadis kitapları vesaire, yani bunların hiçbir e, bilimsel değeri yok. Ama onların o yöntemi, onların o aklı, e, kendi aklıyla ulaştığı şeyler hepsi bilimsel oluyor. Yani bu nasıl bir çelişkidir, nasıl bir mantıktır, akıl alır gibi değil. Müdafaa eden büyük ruhlu alimler, Mustafa Sabri Efendi rahmetullahi aleyh, küfrün İslam'a karşı yürüttüğü muharebede ilmiyle en ön safta onlara karşı durdu. Mevkifu Akl eserini yazdı. Hem müdafaa etti hem beyanda bulundu. Hüseyin Heykel Muhammed'in Hayatı adlı eserini yazıp mucizeleri inkar edince Mısır uleması kendisine Hüseyin Heykel'in delillerini çürütmesi için ricada bulunmuş. Çünkü eserde felsefi bahisler olduğundan dolayı bunu başaramayacaklarından endişe duymuşlar. Sonra Mustafa Sabri Efendi Osmanlı Devleti'nin son Şeyhülislam'ı El Kavlul Fasl adlı eserini yazmıştır. Fakat eseri basmaya parası yoktu. Hadiseden haberi olan Hasan el-Benna rahmetullahi aleyh, İhvan-ı Müslim'in kurucusu, ziyaretine gidip kitabı basmasını söyledi. iki yüz adedi de kendisini alacağını bildirdi. Kasım Emin, Muhammed Abduh'un etkisinde kalmış olarak Tahrirul Mere adlı çalışmasında kadınların tesettüre girmelerinin İslami bir kanun olmadığını iddia etti ve onun deyimiyle örtünme ve mahremiyet sadece Allah Resulü'nün eşleriyle alakalıydı. Ne var ki ulema bu ayetleri bütün kadınlar için olduğunu söyledi. O hiç kimsenin cüret edemeyeceği bir şeye imza attı ve alenen Allah'ın ayetlerini tahrif etti. Kasım Emin kitabında kadın ve erkeğin birbirlerini anlamaları için aynı ortamda okumaları ve yaşamaları gerektiğini savundu. Böylece başkaları vasıtasıyla evlenmenin önüne geçilecek, taraflar da aileyi bizzat kendileri kuracak diyordu. Batı'nın kadrosunda tahrif hizmetlerine devam etti ve şok edici ikinci kitabını da yazdı. El Merratul Cedide. İslam'la İslam'ı alet ederek savaştı. Mustafa Sabri Efendi muhallet eseri Mevkuful Akıl'da Kasım Emin'e reddiye yapar.
Ne var ki bin dokuz yüz sekiz yılında hayatını kaybeden Kasım Emin'in azat kabul etmez bağları ezber bozmaz. Tesettürün sadece Allah Resulü'nün eşlerine ait olduğunu iddia eden Kasım Emin'in delil olarak zikrettiği ayetleri hiçbir müfessir ve sahabe bu şekilde anlamamıştır. Başörtüsü ayeti nazil olunca oldukları yerde elbiselerini yırtıp başlarını kapatmışlardır. Yusuf Nebhani, Kasım Emin'in hocası Muhammed Abduh anlatırken tarihte hiçbir fırkanın Cemalettin Afgani ve Muhammed Abduh hareketi kadar İslam ve Müslümanlar üzerinde yok edici etki göstermediğini söyler. Kasım Emin'in açtığı yoldan bir güruh gitmeye devam ettiğinden iddiaları gündemden düşmez. Hala günümüzde olduğu gibi, yani biliyorsunuz bu Kur'aniyonların, işte modernist e, taifenin işte söylemleri, iddiaları hiç gündemden düşmüyor. Yani her gün hep farklı bir şey söylemekte önlerine geçemiyorsun. Neden? Farklı bir şey söyleyeyim de gündeme düşeyim diye. Hani terterleri bu konuşulmak, gündem olmak. Tabi o zamanlarda bu hadis inkarcıların zuhur ettiği zamanda onlara reddiye amaçlı çok fazla eser yazılmıştır. Bu video daha fazla uzun olmasın diye onları burada zikretmek istemiyorum. Onları açıklama kısmında paylaşırım. Allah Teala dinlediğiniz için razı olsun. Allah Teala bu sapık fırkalardan tüm Müslüman kardeşlerimi muhafaza eylesin. Ve ahirud davana enelhamdülillahi rabbil alemin.